Evet arkadaşlar, The Legend Player'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle Tekkit Lite oynuyoruz.
Yes.
Birçok kez çektim ama maalesef biraz şey oldu böyle sorunlar,
Yok. Olmadı. Ya asasız alakası yok.
aksaklıklar.
Çekemedi arkadaşlar. Bok oldu.
Aynen. Şey, hayır.
Bak video bok oldu bu.
Hayır ya. Bandicam'i yeni yüklediğim için <clears throat> şey oldu. Ses ayarını yapmamışım. Cidden bak.
Bu arada benim mikrofonum güzeldi.
Ya he he. Ben de öyle diyordum.
Ya sesin gelmiyor mu kardeş? Eskiden gelmiyordu. Gittik işte.
Hadi time set yap.
Ay sen yap ya.
Tamam.
Kanka koyun var mı?
Şimdi ne yapalım? Biraz maden yapalım.
Alo. Kanka. Sabaha kadar oynayalım.
Sabaha kadar.
Ne oğlum, ben sabaha kadar uyanık kalan bir insanım yani.
Benim annem,
Yok yani televizyon izleyelim. Bilgisayarın başında böyle seninle konuşalım. Bu vaziyetler.
ben biraz şarkı açayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeyim. Bir dakika bir sus. Videoda benim olmamı isteyenler yorumlara yazabilir mi? Ne olur?
Vallahi kimse sevmeyen bile zorunda olacak çünkü çekecek başkası yok.
Yok. Hiç gelmesin Ömer diyenler. Yorumlara yazın, tamam mı? Ne olur? Tamam beni.
Duymadım ki ben. Neyse konuşmayak hadi.
Aferin.
Hadi başlıyoruz. Mikrofonu neyse.
Efendim. Beni sevenler yazsın.
Hadi.
Ne yapacağız ki?
Bak şarkı da açtım. Süper oluyor.
Ne yapacağız diyorum abi, ne yapacağız? Ben duymadım.
Ne yapacağız? Maden yapacağız.
Tamam hadi başlıyoruz. Hileden aldığımız kazmalarla yola koyuyoruz. Kanka dur bir dakika dur. Elleme burayı. Ben şu tarafa gidiyorum, sen diğer tarafa. 10. katta buluşacağız, tamam mı?
Al hadi. Lan hadi.
Hadi başla. Kanka torcun var mı?
Yarış mı yapıyoruz?
Hayır. Torcun var mı?
Yok.
Benim de bir tane var. Onu da kullandım.
Yarış yapıyoruz ha.
Hayır.
Yarış yapmıyoruz mu?
Hayır. Kaçıncı kattasın? Demir buldum. Sen bir şey buldun mu?
Ben de copper.
Vay, demir daha önemli.
Oğlum demir daha kıymetli.
Copper da kıymetli, öyle deme.
Oğlum demir olmadan copper
Kanka copper'ın Türkçesini biliyor musun?
bakır.
Aferin sana. Tin ne demek kanka? Onu ben bilmiyorum.
Kalay.
Ya.
Hı.
Ama torcum bitti. Kaçıncı kattasın?
Benim kazmam biraz hızlı.
Ha, en çatlasın değil mi?
Hı. Abi şey olsa da
Ya ben en çatlasın.
Tinkers Construct olsaydı elektrikli kazma yapardık.
Böyle mod var mı?
Evet.
Tekkit Lite ekleyebilir miyiz?
Ama Gravity Gun'ı silmemiz lazım.
Tamam, onu silip onu ekleyek abi. Zaten Gravity Gun var.
Olur mu bilmem ama.
Tamam deneyek. Camping mod olur mu Gravity Gun'ı silsek?
Ya boş ver.
Tamam, Camping mod iyi ya. Seviyorum onu. Ha bu arada beni sevenler like atsın. Tekrarlayalım.
Abi senin kanalın var mı?
Hayır abi, seninle video çekiyoruz. Yani kurmayı istemiyorum ben. Senin kanalını
Abi ben Nikolite buldum.
Nikolite.
Biliyorum. Anam lav buldum abi.
Ne?
Lav lav. Dikkat et aşağı doğru çok kazma, lav çıkıyor.
Abi ben zaten merdiven şeklinde kalıyorum.
Aynen benimki de.
Abi ben şu an göremiyorum arkadaşlar. Marble'ların yok. Kaçıncı kattasın? Ama da 31. kattayım ya.
Ben senin merdiven şeyi var ya. Ondan doğru yukarı kazıyorum.
Sen şu an benim yanımdasın.
Bilmiyorum ki. Herhalde.
Sen şu an neredesin? Kendi tarafındasın değil mi?
Hayır.
Ya. Sen kaçıncı kata kadar kaldın? Ha, senin deliğini buldum. Hadi.
Ana! Pardon.
Ne yaptın lan?
Öldün.
Ne yaptın lan?
Yanlışlıkla oldu.
Geliyorum ben.
Ha?
Oraya işte. Geliyorum oraya.
Wait, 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 wait.
Neyse bu. Ne? Abi ne oldu burada? Bunlar çok kötü bir şey oldu.
Adam. Hadi gel.
Geldin mi?
Hı.
Bir dakika bekle. Ne oldu lan? Ah. Kanka o senin kardeşin mi?
Ha?
Kaç yaşında?
Kim lan?
Kardeşin.
Kardeşim, ablam var.
Kanka anne sesi nereden geliyor lan bebek sesi?
Yan komşu lan.
He?
Efendim? Kanka ben kalkıyorum.
Video.
Ha?
Videodan mıydın?
Tamam anne. Birazdan kalkarım.
Tamam, videoda mısın?
Ha?
Videoda mısın?
Anlamıyorum ya.
Videoda mısın?
Giyo mu?
Evet.
Oğlum Giyo ne? Ha video, evet.
Videoda mısın? Ay, kapatalım. Ya bu bulutlar niye koydun lan?
Arka planda şarkı var, süper olacak.
Biz konuşuyoruz bir şarkı. Oo, abi ya.
Ay pardon. Öldü yine çocuk.
Sen gebertirim ya. Gebertirim lan seni.
Oğlum önüme çıkıyorsun.
Ne abi TP'leniyorum ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.